Evet arkadaşlar, Blue Lock'un iki yüz doksan dördüncü bölüm incelemesiyle karşınızdayım. E, lafı da fazla uzatmayalım. Hani e, artık maç bitti, Blue Lock maçı bitti ve bundan sonra ne olacağı üzerine e, konuşacağımız bir bölüm olacak. E, neden durgun veya şey derseniz biraz rahatsız e, ve biraz üzgünüm arkadaşlar. Hani keyfim yok. Ondan dolayı. Ama size videosuz bırakmak istemediğim için e, bu videoyu çekmek istedim. E, iki yüz doksan dördüncü bölümün incelemesini de güzelce yapıp kanalda paylaşmış olacağım. Evet. Isagi'nin golüyle arkadaşlar efsanevi bir golle çıldırır. E, kendini zafere adamış egoist iblis kral şeklinde beraber Isagi'nin golüyle arkadaşlar. Isagi dizlerinde kayıyor bu arada gördüğünüz gibi. Ve Neo Egoist Ligi'nin son golünü Isagi atıyor. Ve bununla beraber Bastard München de galibiyete ulaşıp şampiyon oluyor. Evet, gördüğünüz gibi diğer e, P X G oyuncular moralleri bozulmuş. Bu arada e, Kaiser de yıkılmış vaziyette. O her şeyi yok etti diyor. Yani burada Nes topu kaptığında benim gibi durmadı. Aksine direkt sonraki hamlesini yaptı. E, biz bir engel haline geldik. O da Rin'in dört metrelik görüşünden sıyrılıp diyor. O anda e, Nes daha önceki farklı bir hayal gücüyle muhteşem bir pas attı ve bunun için en iyi rotayı çizdi. E, Isagi hayatı üzerine bu oynayışa güvendi ve kazandı. Evet, burada Isagi'nin büyük bir kumar oynadığını söylemiştik zaten. Ve onu da Kaiser dile getiriyor. Son olarak arkadan gelen pası direkt şut ile birleştirdi ve en iyi şutu çekti. Fakat bunu eğer ben de Nes'in zihnini okusaydım ben de yapabilirdim diyor. Ama işte okuyamadığın için yapamadım maalesef Kaiser. <laughs> Isagi kendini burada biraz belli etti. E, Nes eski bana değil de yeni evrilen bana pas attı. Fakat öfkeye kapılıp durdum ve domuzun değişemeyeceğini sandım ve düşünmeyi kestim. Kaybetmemin sebebi bu muydu diyor. Hayır, bu değildi. İlk olarak ve en büyük sebebi Isagi ile futbol oynamak aşırı eğlenceliydi diyor. Evet, Isagi ile oynayan, rekabete giren herkesin futboldan dehşet bir zevk aldığını görüyoruz. Kaiser de bunu kanıtlıyor zaten. E, bu coşku, bu son, sonsuz olasılıklar beni e, yavaşlattılar. Sadece eğlenerek kötülüğün kökenlerine geri döndüm. Sıfır halime dönmem gerekiyordu fakat Isagi'nin bana sunduğu özgürlüğe kapıldım. Kaybetmemin sebebi Nes değil, benim Yoichi'ye karşı olan nefretimin sönmesine izin verdim diyor. Evet, burada onunla beraber oynarken zevk alırken ona karşı nefretini kaybettiğinin farkına varıyor burada Kaiser. Ama yapacak bir şey yok. Isagi bunu çok güzel bir şekilde kullandı ama aslında e, Isagi'nin piyonu oldu bir nevi. Evet, Nes için, Nes senin için değerli mi? Bana göre o sadece yeteneklerini gizleyen ortalama birisi. Fakat en sonunda o farklı davrandı diyor. E, ilişkinize dayanarak ona e, Basbayağı değersizsin dedin. E, bir işte gol için bir makine olmak yerine duygularını hareket ettin. E, aramızdaki hesaplaşmanın sonucu belirleyen son parça buydu. Bu anlaşmayı sonlandırır bir e, gol için olan lanet olası oynayış için sağ olasın. Benim en güzel palyaçom diyor ve burada Kaiser eline şaplığa vuruyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ve üç iki ile beraber maçı bitiriyoruz ve görmüş olduğunuz gibi şampiyon Bastard München oldu. Bununla beraber işte e, tüm maçlar gerçekleşti ve şu anda diyor en son değerlerini göreceğiz diyor. Evet, şu an değerler açıklanıyor ama bir yandan da tabii ki Manshine City maçına bakıyoruz. En son olarak değerler gösterilecek zamanda geriye dönüyoruz. otuz üç dakika öncesine dönüyoruz. Farklı bir mekanda Nagi ve Reo'nun sonucu. Evet, burada da e, tekrardan e, Nagi ve Reo'nun yükselişini göreceğiz anladığım kadarıyla arkadaşlar. Bunlardan bize bahsedecek herhalde birkaç bölüm sürmez. En azından bir bölüm falan sürse de ne olduğunu direkt görebilsek. Çünkü ben e, şöyle söyleyeyim. Şeyi çok merak ediyorum. Güncel değerler ne oldu? Bundan sonra nasıl olacak? Dünya Kupası nasıl ilerleyecek vesaire. Bu tarz e, şeyleri görmeye e, devam edeceğimizi düşünüyorum. Ama tabii ki bunları nasıl yansıtacaklar? Nasıl olacak? Eğer e, Nagi ve Reo'nun olaylarını anlatırken e, bu olaylarla birlikte olaylar uzayacak mı? Yani maç bitti, şampiyonluk belli oldu vesaire diye düşünüyoruz ama sonuçta burada bir maç oynanıyor. E, ve mangaka anladığım kadarıyla Nagi ve Reo'nun o düşüşten tekrardan çıkışlarını bir gösterip belli bir değer e, katmaya çalışıyor. Gerçekten e, bu Blue Lock'un şu son maçlarına baktığımızda e, Nagi ve Reo bayağı bir geriye düşmüşlerdi. Değerleri düşmüştü. Bundan dolayı bir problem yaşıyorlardı ve kendilerini bir upgrade'leme, bir power up almaları gerekiyordu ve bu maçta beraber onu e, görmüş olacağız. Tabii şu maçta ne olacak, ne kalacak inanın merak ediyorum. Tabii sizlerin düşünceleri varsa bunları yorumlara yazabilirsiniz. Ama e, isagi şu ana kadar bence e, Blue Lock'un en iyi oyuncusu olduğunu düşünüyorum ben. E, sonrasında Kaiser ve Rin'i arkalarına yerleştiririm. Bunun hakkında da bir kendim bir sıralama videosu yapacağım bu hafta içerisinde. Merak etmeyin arkadaşlar. Onun haricinde sizler bir onlu liste yapabilirsiniz e, yorumlara. E, Blue Lock'un şu anki durumuna göre sadece bu Blue Lock turnuvası içerisinde kaptanları hariç tutarak onlu listelerinizi yorumlara yazarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. E, artık buradaki işimiz bitti ve Blue Lock projesini tamamlamış oluyoruz. Şimdi bundan sonra ne olacak? İnanın ben de çok merak ediyorum. Şu ana kadar iki yüz doksan dört bölüm okuduk ve güncel değerlerle beraber nasıl bir durum ortaya çıkacak çok merak ediyorum.
Daha fazla ne söylenebilir bilmiyorum açıkçası arkadaşlar. Hani keyfimin olmamasından kaynaklı olarak biraz da insan ister istemez e, ne yapacağını bilemiyor. Ne söyleyeceğini de bilemiyor arkadaşlar. Ondan dolayı e, bölüm hakkında daha fazla da konuşmak istemiyorum açıkçası. Ama şunu da söylemek gerekirse e, Blue Lock'un gerçekten e, şu zamana kadar ben çok keyifle okuduğumu söyleyeyim. Bundan sonra tabii ki Dünya Kupası'nın olacak olması daha serinin daha uzayacağı anlamına geliyor ama Dünya Kupası nasıl bir formatta olacak? E, biliyorsunuz Blue Lock'ta farklı formatlar karşımıza çıkabilir. Seri içerisinde bundan kaynaklı olarak dünyanın diğer ülkeleri nasıl bir formda olacak? E, yeni oyuncular nasıl katılacak? İşte Blue Lock'tan elenen, çıkan, geçmiş zamanlarda, geçmiş bölümlerde ön plana çıkmış karakterler tekrardan karşımıza çıkacak mı? E, bunun gibi mevzular illaki olacaktır. E, bunlar hakkında da konuşacağızdır. Hani bu hafta içi bir yayında açıp hani anime manga sohbeti yaparken biraz da Blue Lock'tan açıkçası konuşmak isterim. E, ister istemez bunları da konuşmak gerektiğini düşünüyorum. E, sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlara da yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik e, benden bu kadar olsun. Dediğim gibi kusura bakmayın. Çok heyecanım, hype'ım yok. Hem biraz rahatsızım. E, hem de biraz keyfim yok arkadaşlar. E, ondan dolayı siz de videosuz bırakmamak adına, hani kanalın işleyişini bozmamak adına e, böyle bir video olmuş olsun. Umarım hoşunuza gider. Şimdilik benden bu kadar olsun. Bir sonraki incelemede görüşünceye dek hoşça kalın. Bay bay.